Bir şey söyleyeceğim aslında. Gözlük de alsak daha resim daha güzel.
Üzerinden yüz beş yıl geçti.
Antalya buradaysanız daha önce yapanlar çok iyi bilecektir. Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu. Kırmızı! Sakla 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 sakla. Çekene çekemeyene bu memleketi. Kırmızı! Kırmızı! En büyük! Canımız! Kanımız! Doğduğumuz, büyüdüğümüz vatanımız! En... Yanık kalsın. Sarı ışığı yanık kalsın. Hazırsan şimdi on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda Antalya'da Atatürk'ü anmaya devam!
Herkesin başkanı olmaktan bir an olsun vazgeçmeden söz verdiğim gibi.
Milli bayramlarımızı cesurca, özgürce kutlamaya devam edeceğiz. Ayrıca Kepez Belediye Başkanımız Mesut Kocagöz kardeşim de inşallah en kısa zamanda özgürlüğüne kavuşacağına inanıyorum. Sevgili gençler, kıymetli Antalyalılar, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak yaptığı özgürlük ve bağımsızlık meşalesi yüz beş yıldır yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Varını yoğunu kaybetmiş aziz vatanın dört bir yanı işgal altındayken her şey bitti denildiği anda bile yediden yetmişe inançlı Türk halkı tüm imkansızlıklara rağmen topyekün verdiği mücadeleyle tüm dünyaya örnek olan büyük bir destan yazmıştır. on dokuz Mayıs Kurtuluş mücadelesini başlatan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, kahraman gazilerimizi ve tüm şehitlerimizi rahmet, minnet, özlemle anıyorum. Önlerinde saygıyla eğiliyorum. Sevgili genç kardeşlerim, bağımsızlık benim karakterimdir diyen atamızın siz gençlere en büyük mirasıdır bugün. on dokuz Mayıs kurtuluşa olan inancın günüdür. on dokuz Mayıs bağımsızlığın ve özgürlüğün günüdür. on dokuz Mayıs vazgeçmeyenlerin, pes etmeyenlerin günüdür. Sana söz atam, kurduğun cumhuriyeti, bıraktığın emaneti nice yüzyıllara taşıyacağız. Sana söz atam, gençlerimizle birlikte devrimlerinden ayrılmadan, gösterdiğin hedefe hiç durmadan, yorulmadan yürüyeceğimize and içiyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın on dokuz Mayıs! Yaşasın on dokuz Mayıs! Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti! Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Işık görmek istiyoruz. Aydınlatın burayı. Işık, sadece ışık görmek istiyoruz. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Çok güzelsin Antalya, çok güzelsin.
Evet, atamızın bu muhteşem tablosunu Mustafa Kemal'in mavi gözlü dev adamın sevenleri adına veriyorum. Sevgili Antalyalılar adına, gençlerimiz adına veriyorum. İyi ki varsınız Buracığım. Ekibe ve size çok teşekkür ederim. Herkese iyi eğlenceler, sevgiler, saygılar sunuyorum.
Memleketler dumanlı kavurmalı kavurcu sokakları. Nasıl unuturum seni, nasıl unuturum seni? Bir kuruş bir ara memleket her şeyi ben şarkı. İçimde can çekişen bir parça gururda hakkın yok benden almaya. Haydi en güçlü.